Yine yeni yeniden hepinize selamlar dostlarım. Hepinizi kocaman kucaklıyorum. Tekrardan Crysis Psycho T V hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? İkinci videomda hatta <laughs> çaktım, üçüncü videomda beraber ikinci o harcayak bir video daha çektim. O sürpriz olsun, onu bir ara yayınlayacağım. Şimdi bugünkü konumuz e, malum. Tank avcılarından bahsettim. Ağır tanklardan bahsettim. Aklıma geldi. Ben hafif ortalardan niye bahsetmedim diye. Şimdi oyun birazcık karmaşık. O, hafif başlıyorsun, orta gidiyor, ağır gidiyor. Hafif başlıyorsun, orta gidiyor, tank avcısı gidiyor. Karmaşık karmaşık gidiyor. Ben de kendimi bunları adapte ederekten kendime ayarlamaya çalışacağım. Klasik dördüncü seviyeden özellikle anlatacağım. İlk yüz zaten normal yapay zeka olduğu için T otuz yedi tankı bir desturumuzu çekerim. Şimdi T otuz yedi. Bu tankı pek fazla kullanmışlığım yok. Hatta neresi hiç kullanmadım. Daha garajıma almadım çünkü araştırmadım. <clears throat> Bu klasik bir hafif tank. Uçup kaçabilirsiniz. Bataryalı. Şimdi zırhı falan yok. Bundan bahsetmeyeceğim. Hızından bahsedeceğim. otuz sekiz kilometre ortalama bir hızınız var. Batarya topu aldığınızda on dört nokta otuz sekiz saniye üç mermi yüklemeniz var. Yani tüm bataryanın şarjının yüklenmesi. üç mermiye sahipsiniz. iki nokta elli saniye her attığınız mermiden sonra bir geçiş süreniz oluyor. Dakika başına hasarı bin dört yüz seksen altı seviyesine göre güzel. Delişlerine gelecek olursak yüz yirmi milimetrelik bir delişe sahipsiniz. Normal mermide yüz altmışlıkta bir hasara sahipsiniz. yüz altmış, üç yüz yirmi, dört yüz seksen. dört yüz seksen hasarınız var. Hemen gene gene güzel bir tank. Hani kötü diyemem. T yetmiş bir bunun bir büyüğü, yani bir üstü, bu daha iyi. Şimdi o tankı da şöyle göstereyim. Ben bununla bayağı bir yani savaşmışlığım var karşı cephede. Gerçi bu yakınlarda fazla savaşamadım çünkü devamlı dokuz seviye, on seviye, sekiz seviye, on seviye savaştığım için bunlara fazla daha gelemedim ama geleceğim. sekiz seviye savaştığınızda illa yedi seviyeler geliyor ama bazen sekizdeyken dokuz on seviyelerde geliyor. Bu sizin takım eşlemenize bağlı oluyor. <clears throat> Neyse. Şimdi bu tankımızın ortalama kilometre hızı kırk iki, kırk iki kilometreye sahip saatte. Bataryalı bir seriye giriyor. Bundan sonra zaten bir alta geçeceğim. Benim şu anki kastım seriye geçeceğim. üç mermiye sahipsiniz. Mermi geçiş süreniz bir nokta elli beş, elli saniyeye düşüyor. Bütün merminin yüklemesi on nokta yetmiş yedi saniye geliyor. Melih'in de yazıyor. Bu arada Discord'da sessizdeyim. Mikrofonu kapatmak zorunda kaldım. Çünkü hani Can ya gerçi sevdiğim bir insanlar ama yani hani bu konudan bahsederken benim kız arkadaşım bu tanklarla alakalı hiçbir bilgisi yok. Kız benimle ne öğrenirse öğreniyor. Ama geri sağ olsun var olsun beni hiçbir şekilde bırakmıyor. Oyun videolarında ilk daha çıkmaya başladığımda dedim ki konum olmak ister misin Warhead serisinde? Dedi tabii ki. Neden olmayayım dedi. Prensimle video çekmek benim hoşuma gider dedi. Allah razı olsun geldi benimle beraber konuk oldu. Neyse devam ediyorum. <clears throat> Burada otuz iki milimetre delişiniz artıyor. yüz altmış milimetrelik hasar ve yüz altmışlık bir damage'e sahipsiniz. Aynı gene işte yüz altmış, üç yüz yirmi, dört yüz seksen falan vuruyoruz. Şimdi Chaff. Benim bir aralar deliler gibi oynadığım bir tank. Sevdiğim bir cins. Güzel bir tank. Kötü diyemem, çöp diyemem, hakkını yiyemem. Çok oynadım bu tankla. Ben bu ekmeği, bu tankın ekmeğinden çok yedim. Şimdi bu tankımız nasıl bir şey? Klasik hafif tanklar uçup kaçmalı. Ben de sen elit D P olduğu için devamlı geçtim ben bunların hepsine. otuz yedi kilometre hıza sahipsiniz. Can puanınız sekiz yüzden dokuz yüze çıkıyor. bin yedi yüz yirmi altı dakika başına hasarınız var. beş nokta elli altı saniye tek mermi yükleyişiniz var ki zaten bu şu anki anlatacağım seride sadece bir Bulldog'da batarya var. beş nokta elli altı saniye yüklemeniz var. yüz otuz beş milimetrelik hasar, yüz, yüz otuz beş milimetrelik deliş, yüz altmış iki bir hasara sahipsiniz. <clears throat> Bulldog bu beni birazcık sinir etti diyebilirim ama gerçekten de çok güzel bir tank kendisi. Ha şimdi Bulldog sevilen bir tank. Güzel, hareketli. yetmiş üç kilometre hızla, hızla mı ne gidiyordu arkadaş? Aynen yetmiş iki yetmiş üç kilometre gidiyormuş ileri doğru. Bu ortalama hızı da kırk iki kilometre, buna bakmayın. Bataryalı halinde pek yani öneren bir insan değilim. Normal daha iyi. Ha, bataryalı isteyenler kullanabilir. Çok güzel, çok troll maçlar çıkartıyorsunuz. Ben çıkarttım çok kez. E, iki versus birde kaldığımı kurtardığım çok oldu. on bir nokta elli bir saniyede üç mermi yüklüyorsunuz. Mermi geçiş süresi yani attığınız mermiden sonra yirmi iki saniye bekliyorsunuz. Şimdi mermi sayınız üç. yüz, bunda kırk beş milimetrelik, yüz kırk beş milimetrelik delişe yüz altmışlık hasara. Burada ise yüz elli beşlik milimetrelik delişe yüz altmışlık bir hasara. üç nokta seksen dört saniyede yüklemeye iki bin beş yüz üçte dakika başına hasar sahipsiniz. <clears throat> Gelelim serinin kanser tankı olan T kırk dokuza. Şimdi bu tank böyle değil. Bunun yüz elli iki milimetrelik bir tane topa sahipsiniz. yüz elli ikilik milimetrelik, yüz elli iki milimetrelik top sayesinde. Tamam, eksi fazla yiyorsunuz. Fazla bir hasarınız olmuyor ama yani, yani güzel tank diyebilirim. Bayağı da maliyetli bir tank kendisi. Yükleme süresi fazla, dakika başına hasar düşük, dağılım nişan alma süresi bayağı fazla, delişiniz düşük, hasarınız yüksek. Hızı güzel. otuz sekiz bin kilometrelik, otuz sekiz kilometrelik bir hıza sahipsiniz. Bu tankta fazla bahsetmeyeceğim çünkü ben bu tank oynarken bayağı kanser oldum. yediğim eksinin haddi hesabı yok. Bir aralarda tankı tamir edemedim. O zamanlarda premium tankım yoktu. Şimdi gelelim benim güncel, e, olarak oynayıp kastım T kırk dokuz tank, şey, T doksan iki E bir tankına. Şimdi bakın bu tankın birçok nitelikleri var. Malum şimdi bu tankın şöyle göstereceğim. Taret arka tarafta olduğu için çoğu vakitte V T A U F tarzında, yani V T A U F'da tank avcısı videomdan bilenler bilir. Şöyle göstereceğim onu da hazır videosuna değinmişken. V T A U F Panzer dört tank avcısıdır. Tareti böyle böylemesine çıkmamanız her daim önerilir. Tareti geri doğru ya da yana veyahut da sağa doğru şöyle duruyor mesela. Böyle çevirebilirsiniz, böyle çevirebilirsiniz, fark etmez. Kusura bakmayın, kısa bir kesinti oldu. E, taretinizi gene sağa veyahut da sola doğru çevirerek çıkıp düşmana vurup kaçabilirsiniz. Çok iyi olur çünkü tank zaten kendince bir seri tank.
Geri geldim. Çayım bitmişti. Çayımı tazelemem lazım. Soğuk çayım var ama ben gene normal çayı daha çok sevdiğim için sıcak çay benim favorim olduğu için çayımı aldım. Şimdi gelelim bu serinin e, sonundaki Sheridan tankımıza. Şimdi Sheridan. Bu e, gene yüz elli iki milimetrelik topa sahip. sekiz seviyeden sonraki hasarlarınız artıyor ki pardon dokuz seviyeden sonra hasarınız adam akıllı artıyor. Sheridan'ın e, buna yüksek patlayıcı sokmanız çok zor. Çünkü zırh aralıklarında boşlukları bayağı bir güzel detaylı olmuş. Buna hani H'ye geçip bakarsınız Jagdpanzer yüz Grill isterseniz bir arkadaşınız da varsa gerekirse ben bunun videosunu yaparım. Bir Sheridan olan arkadaşınızla denediğinizde görürsünüz. Yüksek patlayıcı yani Grill'le şey e, neydi o ya E yüz ne bileyim Jagdpanzer yüz tarzı yüksek patlayıcı delişleri yüksek olan bir tankla delinir gibi görünür. Yoksa T doksan iki E bir gibi de bir tankla delinebilir görünür. Ama ki delemezsiniz. Bu da bu tanka ait bir özellik. Çünkü zırh aralıklarında boşluklar olduğu için çoğu kez delemiyorsunuz ki şöyle azıcık bir baktığınızda şu kısımda görüyorsunuz ki boşluk motor. Şuradan biraz boşluk motor. Burada birazcık boşluk iç tarafı. Şuradaki kalın bir boşluk ön taraf. Tepe tarafı zaten normal gördüğünüz gibi eğimli olduğu için buradan yüksek patlayıcı sokmak zor. Yan boş. Şurası açık. Şimdi şuraya daha detaylı gösterebilirsem bakın şurada gördüğünüz gibi bir çentik var. Şu çentik olduğu gibi zırhın boş, e, tankımızın zırhındaki boş bir plaka. Oralarda hiçbir şey yok. Tankımızın uçup kaçması için güzel bir tank. <clears throat> T doksan ikiye birden bahsetmedim çünkü Sheridan'ın ikisinin aynı özellikleri var. iki bin yüz doksan saniye, e, iki bin yüz doksan dakika başına hasar, on beş nokta otuz dört saniye yüklemesi, iki yüz otuz milimetrelik deliş, beş yüz altmışlık bir hasar sahipsiniz. <clears throat> Şimdi, şimdi parça parçalara geldik. Ee, Leopard. Tavsiye etmiyorum. Çok kötü bir tank. Delişi yok, hasarı yok. Yani seksen milimetrelik delişte yirmi beşlik bir hasarla hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ancak sert başlı zırh delici almanız gerekiyor ki bu da maliyetli kaçtığı için tavsiyem değildir. Sizin maksadınız oyunda kredi kazanmak. İşte mermi parçası. Şu topla çok zorlanabilirsiniz çünkü geçiş süresi otuz saniye. Bunda daha kısa olduğu için daha rahat atıyorsunuz. seksen milimetrelik deliş, yirmi beşlik bir hasar sahipsiniz. Kule takılmıyor. altmış kilometrelik bir hıza sahipsiniz. T bir Heavy dahi delemiyorsunuz. Bu tanka geldiğimiz zaman da V K yirmi sekiz var. Havan topu bu. Hayır. Havan topu bu. Havan topu gibi bir tane topu var bu arkadaşımızın. Bu ama bunu anlatmayacağım, bunu anlatacağım. yüz elli yedi milimetrelik deliş, yüz altmışlık bir hasar sahipsiniz. Stabil durum. <clears throat> altı nokta kırk iki saniye yüklemeniz, bin dört yüz doksan dört dakika başına hasar. kırk üç kilometre ortalama bir hıza sahipsiniz. C P Is. Şöyle göstereyim C P Is'ı. Bu beni ilk başlarda sıktı. Oynayamadım. Zor geldi. Bırakasım geldi. Ama ki şu batarya topunu aldıktan sonra çok güzel işime yaradı. İki merminiz var. iki nokta elli saniyede mermi geçiş süreniz var. on nokta yetmiş yedi saniyede mermi de yüklüyorsunuz. yüz altmış milimetrelik hasarı, iki yüz yirmi beşlik hasara sahipsiniz ki bu iki seferde oluyor. kırk kilometrede ortalama bir hıza sahipsiniz. <clears throat> Can puanına bahsetmeyeceğim. Bu iki yüz elli bir.
Almanya'nın demeyeyim de bu oyunun şu an için ikinci en hızlı tankı diyebilirim. Birinciydi. Yerine başka bir tanka kaptırdı. Ru iki yüz elli bir. Seni saygıyla anıyoruz kardeşim. Çok iyi tanksın. Top takılmıyor, kule takılmıyor. yüz elli yüz seksen milimetrelik bir hasar, yüz ikilik bir yüksek patlayıcı değişe sahipsiniz ki benim bu tankla Tiger biri gerçekçi modda yüksek patlayıcıyla amorek atmışlığım var. Yani cephanelik atmışlığım var. iki yüz yirmi beşlik bir hasar sahipsiniz ama ki delişi çok güzel. Yüksek patlayıcıyla çoğu tankı delebiliyorsunuz. beş nokta elli altı saniye yükleyişiniz ve seri bir tanksınız. kırk kilometre bir hızla gidiyorsunuz. Şimdi gelelim Sovyet'e. Bir de İngiliz'de var. İngiliz'den sonra bir daha Fransa'da varsa. Aynen Fransa'da vardı. Şimdi burada e, M T yirmi beş, L T T B ve T yirmi dört. L T V'den, L T V T'den bahsedeceğim. M T yirmi beş şimdi favorim değil de K V altı beni çok zorluyordu. Çok zor bir tanktı. Tabi asıl topun alana kadar. dört merminiz var. yüz otuz milimetrelik değiş, doksanlık bir hasar sahipsiniz. Hasar aldırmayın. Hasar çok güzel koyuyor. on bir nokta üç saniye yükleme süreniz, kırk kilometre bir hıza sahipsiniz. L T T B'ye gelelim. Seri geçmeye çalışıyorum çünkü daha oyun oynayıp deneyim kazanmam lazım tankım için. Bu çok fazla sevilmez, övülmez ama ki oyun evrene gerçekten güzel bir tanktır. Benim bunda üç bin mi dört bin mi hasar yapmışlığım vardı. <coughs> iki bin on dokuz dakika başına hasar beş nokta doksan dört ee, yükleme süresi yüz elli milimetrelik deliş, iki yüzlük bir damage'e sahipsiniz. Hızınız, <coughs> hızınız ise kırk dört kilometre. Konuşalım pardon. Bozuk ben bir çay yudum alayım. T elli dört L T V T. Buna bir tane top takıyorsunuz ki topu benden size tavsiye. En son takın. <clears throat> Çünkü tankın kendi topu zaten çok daha iyi. Deliş hasar artmıyor. Sadece yükleme süresi dakika başına hasarı falan artıyor. Bununla da pek alakamız olmadığı için ben direkt bu toptan da bahsedebilirim. iki bin altmış bir dakika başına hasar sekiz nokta on beş saniye. Yükleme süresi yüz yetmiş beş milimetre deliş, iki yüz seksen iki bir hasar sahipsiniz. Not: ilk topla hiçbir daim sıkıntı yaşamazsınız. Benden size tavsiye, ben öyle yaptım. Yunus'un tavsiyesi de hatta. Teşekkürler Yunus'um. Ee, otuz dokuz kilometre bir ortalamaya sahipsiniz. Şimdi bu birazcık daha karmaşık. Neden diyeceksiniz, Crusader var. Ondan sonra bir daha farklı bir seri geliyor. <clears throat> Crusader. Ya bu tank benim pek favorim değildi ya. Sevmedim ben bunu. yedi nokta dokuz saniyede yüklemeniz var. yüz otuz milimetrelik deliş, doksan milimetrelik şey, doksanlık bir hasar. Hani tamam, Call of Duty ikide gerçekten güzel bir tanktı ama bilmiyorum. Ben burada bu tankı hiç sevmedim. otuz dört milimetrelik bir şey, otuz dört kilometrelik bir hıza sahipsiniz ama <coughs> tank gitse ne yapacaksın ki, hasar veremiyorsun, düşman veremiyorsun. F V üç yüz bir. Bu <coughs> ne oluyor ya? Bu biraz daha kendisini toplayan bir tank. Güzel. Vurdu mu daha fazla bir oturtamıyor ama gene de hasar var. iki bin üç yüz yetmiş sekiz dakika başına hasar dört nokta yetmiş dokuz saniye. Yükleme süresi iki yüz yirmi altı milimetre değil, yüz doksan milimetrelik bir şey, yüz doksanlık bir hasarda sahipsiniz. kırk bir kilometre hız. Vickers Cry. Vickers Light'ın bir altı.
Vickers Cruiser. Cruiser. Değişik lan. Taret takılmıyor. Yine takılmıyor, doğru. iki bin beş yüz on sekiz dakika başına hasar, sekiz nokta otuz dört saniye yükleme, iki yüz kırk milimetrelik deliş, üç yüz ellilik bir hasar. Ekstra olarak da otuz yedi kilometre bir hıza sahipsiniz. Vickers Like'da geldiğimizde, neden Vickers derken dişimi sıktım anlayamadım. Vickers Like'da geldiğinizde ise bu biraz daha farklı. F V'nin kulesi takılmış gibi lan. Bu ne oldu bakın. Cidden sanki F V'nin kulesi takılmış gibi arkadaşlar ya. Vickers Like'da geldiğimiz zaman da bu biraz daha güzel. yedi nokta otuz sekiz saniye yüklemesi, iki bin sekiz yüz kırk beş dakika başına hasar, iki yüz kırk milimetre deliş, üç yüz elli bir hasar sahipsiniz derken no terim anlayamadım. Burada baş kalmadı. Gelelim Fransa'mızın Behçet serisine. Şimdi Behçet yirmi X L C biz tankıyla başlıyorsunuz. Tankın açık söyleyeyim kulesi yok. Bu çok merak ediyordum ben de bunu ama kulesi gerçekten yok. Şöyle tıpıtık bir tanksınız ya. Şu ya şu şu. <clears throat> Ama tank güzel. yüz yirmi milimetrelik bir deliş, yüz altmışlık bir hasar, bin yüz kırk üç dakika başına hasar, sekiz yüz sekiz nokta kırk saniye yükleme süresine sahipsiniz, kırk altı kilometre bir hıza sahipsiniz. I M X on iki T'den itibaren batarya artı kule geliyor tekrar tanklarınıza. Bu da değişik lan, K B altı falan yakala, K B iki falan bunu yakalamasın. <clears throat> Harcar. Telif yiyeceğim. on altı nokta altmış dört saniye yükleme, iki nokta elli saniye mermi geçiş süresi, yüz kırk dört milimetrelik deliş, yüz altmışlık bir hasar sahipsiniz. otuz dokuz kilometre ortalama bir hıza, hıza da sahipsiniz. I M X on üç yetmiş beş. Şimdi bu bir tık daha iyi. Hasar, zırh, hız açısından. Ee, iki bin seksen dokuz dakika başına hasar, dokuz nokta yetmiş dokuz saniye yükleme süresi, iki saniye mermi geçiş süresi, üç mermi sahipsiniz, bin yüz kırk dört milimetrelik deliş, yüz altmış iki bir hasar sahipsiniz. <clears throat> kırk iki kilometre bir hıza sahipsiniz. Geldik sekizinci seviyesi I M X on üç doksan. Normalde bu sonlu. Ama bir değişiklik yaptılar. Modelleri, isimleri falan değişti tanklarımızın. Ben de tek toplar takılı olarak geleceği için ben rahatım burada. Ama nedenini arayanlar bilmiyorum. <clears throat> bin dokuz yüz altmış dakika başına hasar, on beş nokta altmış altı saniye yüklemesi, iki nokta elli saniye mermi geçiş süresi, yüz yetmiş milimetrelik bir deliş, iki yüz yirmi beşlik bir hasar, kırk kilometrelik bir hıza sahipsiniz. Behçet yirmi beş T A P. A P nasıl bir isim oldu? Garip. Çok tank, birçok tankta şey yiyor gene ya. Yüksek patlayıcı yiyen bir seri bunlar da işte. iki bin beş yüz sekiz dakika başına hasar. Bir dakika.
<clears throat> iki bin beş yüz dak-, iki bin beş yüz sekiz dakika başına hasar, on altı nokta altmış dört saniye yükleme, iki nokta seksen saniye mermi geçiş süresi, bu bayağı fazlaymış. iki yüz otuz iki milimetre diş, üç yüz onluk bir hasar. Hızınız ise otuz sekiz kilometre. Düşüyor ufak ufak. Şimdi Batchat yirmi beş T'ye geldiğiniz zaman da burada bir tane top alıyorsunuz. Başka bir şey almanıza gerek yok. Tank böyle. Bu topu taktığınız zaman da iki bin yüz elli dakika başına hasar, on dört nokta altmış sekiz saniye yükleme süresi, iki nokta seksen saniye mermi geçiş süresi, iki yüz kırk milimetre diş, üç yüz onluk bir hasar sahipsiniz. Hızınız kırk dört. Stabil yani. Şimdi bundan başka bir tank yok. Ee, bir yandan da ağır tanklar üzerinde şu Emil bir, Emil iki ve Kravan'ı unuttum. Aa, dur lan, bunlardan bahsetmiştim galiba. Taret zırhları iyi. Belirli seviyeler deliniyor. Bataryalı şarjörlü tanklar. Bunların orta tanklarla alakalı videosu da gelecek. İnşallah nasip olursa. Ne? Farklı isimmiş. Neyse. Aa, video düşündüğümden kısa oldu. Bu benim için iyi bir avantaj. <laughs> Deneyim kazanmam için benim için büyük bir avantaj olacak bu. Şimdi ben videoyu bitireceğim. Yapacağınız işler stabil. Beğen, abone ol, yorum yap. Ona göre istediğiniz bir seri olursa eğer kasmamı istediğiniz bir seri, ona göre ben hareket ederim. Onu kasarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.